Anamdır başımın tacı, odur dertlerimin ilacı. 9 ay karnında taşımış, ninnilerle büyütüp beslemiş. Kış gecelerinde yorgan olup sarılmış. Her sıkıntımı çekmiş benim anam. Karlı dağlar sis ile boran, eylemen yolumdan anama varam. Derdim çoktur, kime dert yanam. Derdimin dermanı benim anam. Gözleri deniz mavisi, saçları zeytin karası. Gülümsemesi ilacın kendisi. Doktorum, hekimim benim anam. Doktorum, hekimim benim anam. Sefil baykuş ötme gayrı yuvada. Bırakın gidem, anam bekler beni yollarda. Yetti gayrı gurbet ellerde. Bağrına bas, geliyorum güzel anam. Bağrına bas, geliyorum güzel anam. Yıllar yılı yoluna baktım. Dertli sazımla kavalımdır benim tek bahtım. Eylemen beni yolumu tuttum. Kollarını aç, geliyorum benim anam. Gurbetin nazı bitmez oldu. Gözlerimde yaş dinmez oldu. Sefil baykuş yuvadan uçmaz oldu. Halimi gör sen benim anam. Halimi gör benim anam. Derdim çoktur, dökerim kaleme. Dertsiz insan yok, kim bilir nerede. Ben ağlarım, gözümde yaş pare pare. Gözümün yaşını sil benim anam. Gözümün yaşını sil benim anam.
Ağlaya ağlaya görmez oldu gözüm. Gurbet eller bana koydu bugün dertli hüzün. Kuşlar gibi uçsam tez elden, kolumu kanadımı bağladılar anam. Kolumu kanadımı bağladılar benim anam. Sensiz geçmez burada günler, hoş sohbet, tatlı günler. Zehir oldu bana bu gurbet eller. Sıkıntımı bir sana derdim benim anam. Sıkıntımı bir sana derim benim anam. Saçıma aklar düştü gurbet elde. Yakındır gelirim bu yılda. Gamlı baykuş yine öttü hanemde. Kötü haberimi duymasın benim anam. Kötü haberimi duymasın benim anam. 15'inde geldim gurbete. Yaşım çabuk geçti, düştüm vahdete. Sesine hasret kaldım bu gurbet elde. Bülbül gibi şakır benim anam. Bülbül gibi şakır benim anam. Adım Sadık'tır, söz söyletmem anama. Sana da tavsiye ederim, söz söyleme anaya. Yarın bir gün ararsın yana yana, acı haberimi söylemeyin benim anama. Yarın bir gün ararsın yana yana, acı haberimi söylemen benim anama. Acı haberimi söylemen benim anama.